Biz öyle sıradan bir devlet değiliz. Gençler, biz büyük bir milletiz. Büyük düşünen bir milletiz. Şu anda gözlerimiz Filistin üzerinde, Gazze üzerinde, gözlerimiz Pakistan üzerinde, gözlerimiz Libya'da, Sudan'da, Somali'de, gözlerimiz Afrika'da, Avrupa'da, Balkanlar'da, gözlerimiz Rusya, Ukrayna savaşında. Aynı anda her birinde barış için, huzur için, ateşkes için, istikrarın temini için tek tek çabalıyoruz.
Dünyada yaşanan gelişmelere değindi. Barış diplomasisinin öncüsü Türkiye'dir dedi.
İnsani diplomasinin sancaktarlığını bugün Türkiye yapıyor. Barış diplomasisinin öncülüğünü dünyada bugün Türkiye üstleniyor. Yıldızı küresel ölçekte parlayan bir Türkiye var. Masada ve sahada güçlü bir Türkiye var. Olayları tribünden seyreden değil, yöneten, yönlendiren bir Türkiye var.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Gençlik Festivali'nde konuştu.
Sevgilerimi gönderiyorum.
Gündeminde Terörsüz Türkiye süreci de vardı. Cumhur İttifakı olarak en büyük eserimiz Terörsüz Türkiye olacak dedi.
Bu ülkenin istikbali adına konulmuş en stratejik hedeflerden biri terörsüz Türkiye'dir. Terörsüz Türkiye menziline mutlaka varacağız. Cumhur İttifakı olarak tam bir dayanışma içinde inşallah terörü bitiriyor, Türkiye'yi huzura, kardeşliğe, refaha taşıyoruz. Bu inşallah en büyük eserimiz olacak. Terörsüz Türkiye, Türkiye yüzyılının kilit taşı olacak. Bu eseri de işte siz gençlerimize hediye edeceğiz.
Sokak çağrılarıyla gençleri kışkırtan C H P'ye de tepki gösterdi.
Bu ülkenin gençlerini sarf malzemesi olarak görenler kaybedecek. Yolsuzluklarını örtmek için gençlerin arkasına saklananlar kaybedecek. Gençlere açıkça yalan söyleyenler, gençleri kışkırtanlar, gençlere sokağı adres olarak gösterenler eninde sonunda kaybedecekler.